Param yok. Bunlar nerede? Bu ne? Tek bir taneyim.
Hey dostum. Havuza gitmek ister misin?
Olur.
Hadi gel benimle.
Ama benim param yok.
Ben ikimizi de yazdırdım. Ben seni tanıyorum, gel.
Aa, ben buradan çıkamıyorum.
Ya çıkabilirsin, hadi gel. Ben ben güneşleniyorum şu anda. O tam da tatil havası. Ne rahat değil mi? Tatil havası.
Hemen geldim tatlım.
Geliyorum ben de. Gel. Geldin mi? Hı, güzel. Hadi sen denizde yüze dur, ben de geliyorum. Hadi sen yüze dur. Hey. Ay deniz çok soğuk. Gel şurada oturalım. Ay. Ee, çok soğuk. Al sana al. Kılıcımı gördün mü? Ay. Ha ha ha. Ha ha ha. Öldürdüm onu. Bakalım şimdi kim birinci? Bakalım şimdi soyamadığım ev var mıymış? Hem şu lüks eve baksana ya.